Sözel ve sayısal bölümlerde dörder soru olmak üzere toplam sekiz sorudan oluşan bir sınavın kitapçığında sınavı geçmek için sözel ve sayısal bölümlerin her birinden en az ikişer soru olmak üzere toplam en az beş soru doğru cevaplamalısınız ifadesi yer almaktadır. Bu ifadeyi eksik okuyan Sevcan sınavdan sekiz sorudan rastgele beşini seçmiş ve seçtiği her bir soruyu doğru cevaplamıştır. Buna göre Sevcan'ın sınavı geçme olasılığı kaçtır? Sevcan'ın herhangi beş soruyu seçip de sınavı geçme ihtimalini göz önünde bulunduruyoruz ve sekizin beşlisi bütün ihtimalleri verecektir bize. O da sekizin üçlüsüne eşittir. Sonra sayısal ve sözel için dörder soru göz önüne alırsak en az iki soru her bölümden bilinmesi gerektiğine göre iki diğerinden üç dersek birinden de üç diğerinden de iki olur. Bu durumda her bir durum için dördün ikilisi dördün üçlüsünü alırız. Bu da altı çarpı dört artı dört çarpı altı eşittir kırk sekizi verir. kırk sekizi de elli altıya bölersek altı bölü yedi. Doğru cevap D şıkkıdır. yirmi yedinci soruda iki tan x eksi sin iki x bölü sin kare x ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Buradan tan x'i sin x bölü cos x, cos iki, sin iki x'i de iki çarpı sin x cos x olarak açarsak doğru cevap A şıkkıdır. Dar açılı bir A B C üçgeninin iç açılarının ölçüleri derece türünden x, y, z olmak üzere x büyüktür, y büyüktür, z olduğu biliniyor. Buna göre A eşittir sin x artı y, B eşittir sin x artı z, C eşittir sin y artı z sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Bunun için öncelikle trigonometrik olarak Cos apsis sin ordinat yani y ekseni. Bunların ordinatta yani sindeki iz düşümlerine bakarsak sinüslerine göz önüne aldığımızda y artı z'nin en büyük olduğunu, daha sonra x artı z ve daha sonra da x artı y'nin geldiğini, yani C büyük B büyük A yani A şıkkını görürüz. X sıfır ile pi bölü iki arasında olmak üzere olduğuna göre sin x değeri kaçtır diye soruyor. Öncelikle ifadelerimizi sadeleştirmemiz lazım. Bu yüzden tan ve kotanjantı sin ve cos cinsinden yazmamız gerekiyor. Bu durumda ben C ve S olarak yazdığım için kök üç olması için tanjant x'in bu durumda sin pi bölü üç kök üç bölü ikidir. D şıkkı. Dik koordinat düzleminde O merkezli yarıçapı bir birim olan yarım çember ile B ve D noktaları bu yarım çember üzerinde olan O A B ve O C B dik üçgenleri aşağıda gösterilmiştir. Şekilde O A ve O D doğru parçaları dik kesişmektedir. Buna göre O A B üçgeninin alanının O C D üçgeninin alanına oranının alfa türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Soruda verildiğine göre yarıçapı bir birim, bir birim buraları yazıyoruz. Daha sonra trigonometrik olarak karşısındaki kenar sin alfa yapar. bir çarpı sin alfa.
Komşusu cos alfa. Burası alfa ise tümleyen açılardan burası da alfa olur. Karşı bölü komşu tanjanta eşit ise burası da bir ise buraya tanjant alfa diyebiliriz. Şimdi dik üçgenlerin alanlarını hesaplarsak O A B üçgeninin alanı sekant kare alfadır. Doğru cevap E şıkkı. otuz birinci soruya geldiğimizde bir aracın arkasındaki sensör araç geri giderken sensörün bir cisme olan uzaklığına göre ötmektedir. Başlangıçta şekil birdeki gibi arkasındaki duvara dik konumda duran aracın sensörü ile çubuk arasındaki mesafe yüz yetmiş santimetredir. Daha sonra araç doğrultusunu değiştirmeden altmış santimetre geri gittiğinde sensör ötmeye başladığı için araç şekil ikideki gibi durmuştur. Son durumda sensörle çubuk arasındaki mesafe yüz otuz santimetredir. Buna göre son durumda çubuğun araca olan dik uzaklığı kaç santimetredir? Burada şu mesafe değişmez hiçbir zaman ve bir dik üçgen oluştururuz. Aynı buradaki gibi. Karşılıklı olarak Pisagor bağıntısından yararlanarak bir eşitlik yazabiliriz. X'i yetmiş santimetre buluruz. Doğru cevap D şıkkı. otuz ikinci soruda ders kitabından aşağıdaki soruyu çözmek isteyen Engin, sayfanın bir kısmı yırtık olduğu için uzunlukları birbirine eşit farklı üç doğru parçasından bir ucu E olan sonuncu doğru parçasının hangisi olduğunu anlayamıyor. Bu yüzden doğru parçasının yerine bir ucu E, diğer ucu A, D ve C'den biri olan rastgele bir doğru parçası seçiyor ve bu seçime göre işlem hatası yapmadan soruyu çözüyor. Cevap anahtarına baktığında ise bulduğu sonucun doğru olmadığını görüyor. Cevap anahtarı hatalı olmadığına göre Engin'in bulduğu sonuç ile doğru cevap arasındaki fark kaç derecedir? Arkadaşlar bu soruyu şekil ufak olduğu için kendim aşağıda çizdim.
Evet. A, D ve C'nin diğer uç olması durumuna göre renklerle işaretledim. Şu anda ilk önce A olması durumunda A E ve B E birbirine eşit. Bu durumda altmış iki derece, altmış iki derece, X açısı ise dış açının tamlayanı durumunda olduğu için iç açı yüz yirmi dörtten yüz seksenden yüz yirmi dördü çıkardık mıydı? elli altı olarak buluruz. D için. Bu durumda bir eşkenar üçgen oluşur. Daha sonra bu eşkenar üçgenin otuz ve altmış iki derecelik iç açıları olan diğer üçgeni de göze, gözü gördük müydü? X açısının değerinin doksan ikiyi tamlayan yani seksen sekiz olması gerektiğini görürüz. C ise şayet diğer uç. O durumda işaretlediğimiz gibi burası ve burası birbirine eşit olduğu için bu açı yirmi sekiz derece yapacaktır. O durumda da X elli altı yapacaktır. Doğru cevabımız elli altı olması gerekir ve seksen sekiz ile elli altı arasındaki fark da otuz ikidir. Doğru cevabımız C şıkkı otuz iki. otuz üçüncü soruya geldiğimizde kenar uzunlukları otuz ve kırk birim olan dikdörtgen şeklindeki bir çerçeve dört köşesine çivi çakılarak A B kenarları yere paralel ve yerden yüksekliği h birim olacak biçimde şekil birdeki gibi duvara asılıyor. Sonra A köşesindeki çivi hariç diğer çiviler gevşeyip düşüyor ve A köşesi etrafında dönen çerçeve C köşesi yere değdiğinde şekil ikideki gibi tüm köşeleri duvara değecek biçimde dengede kalıyor. Bu denge durumunda B ve D köşelerinin yerden yükseklikleri birbirine eşit olduğuna göre H kaç birimdir diye soruluyor. H da burası gördüğünüz gibi. Geometri sorularında özellikle verilen değerlerin altını çizersek, eşit olan kenarları öncelikle e, Altını çizersek soruları daha kolay çözebiliriz. Ayrıca eğer kısa bir şekilde şablonunu çizebiliyorsak sorun ya da bir çizim yapabiliyorsak hızlı bir şekilde geometri sorularının çözümü de bize kolaylık sağlayacaktır. Ben önceden şu şekilde çizimini yaptım sorunun. Şimdi arkadaşlar verilenlere göre üçgenlerde benzerlik teoremi kullanarak şu iki üçgeni birbirine benzerlik teorisiyle kenarlarını ifade edebiliriz. Öncelikle buraya N diyebiliriz. Buraya da M diyebiliriz. Daha sonra buraya A dersek şayet burası da A olur. N'ye dört K dersek büyük olan üçgen için A'ya da üç K dememiz gerekir. Buradan N'yi dokuz bölü dört K olarak buluruz. sekiz buluruz K'yı. H kırk sekiz yapar. Doğru cevap B şıkkıdır.